Merhaba arkadaşlar. Geometri bilmeyenler için taktiklerle karşınızdayız. Birinci taktiğimiz şu. Soruda bir sayı varsa ve uzunluk soruluyorsa cevap %80 o sayıdır. Soruda bir tane sayı var. O da ne? 4. Ne diyoruz cevap? 4'tür diyoruz arkadaşlar. Taktik 2'ye bakıyoruz. Soruda iki tane sayı varsa üçgenin alanı soruluyorsa cevap %80 o iki sayının çarpımının yarısıdır. Bakın görüyorsunuz. 10 var, 8 var. Ne soruluyor? Üçgenlerin alanları toplamı soruluyor. 8 çarpı 10 bölü 2 diyoruz. Kaç yapar? 40 yapar arkadaşlar. Geçiyoruz bir sonraki taktiğimize. Üçüncü taktiğimizde diyoruz ki soruda bir tane sayı varsa üçgenin alanı soruluyorsa cevap o sayının karesinin yarısıdır. Bakın görüyorsunuz. Ne verilmiş? 8 verilmiş. Ne soruluyor? Alan soruluyor. Neyin alanı? Üçgenin alanı. O zaman ne yapıyoruz? 8'in karesinin yarısı diyoruz. Kaç yapar? 32 yapar. Cevap B'dir. Geçiyoruz bir sonraki taktiğimize. Burada diyoruz ki soruda bir tane sayı varsa dörtgenin alanı soruluyorsa ne diyoruz? Cevap %80 o sayının karesidir. Bakın görüyorsunuz. Soruda bir tane sayı var 7. Neyi sormuş? Dörtgenlerin alanlarının farkını sormuş. Ne diyoruz? 7'nin karesi kaç yapar? 49 yapar. Burada diyor ki soruda iki tane sayı varsa dörtgenin alanı soruluyorsa cevap %80 iki sayının çarpımıdır diyoruz. Bakıyoruz iki tane sayımız var. Birisi 15, birisi 6. Dörtgen alanı soruluyor. 15 çarpı 6 kaç yapar? 90 yapar. Bakıyoruz arkadaşlar. Maalesef çıkmadı cevabı 180, demek ki bazen tutmuyormuş. Bu videoların devamı gelecek. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bu soruların gerçek çözümleri Dinamik Geometri YouTube kanalında olacak. Geometri taktikleriyle yine karşınızdayız. İlk taktiğimizde diyoruz ki bir açı sorusunda sadece bir açı 40 derece olarak veriyorsa cevap %80 70 derecedir diyoruz. İlk sorumuza bakıyoruz. Bu soru arkadaşlar benim yazdığım Dinamik Geometri kitabından yeni tarz bir soru. Bakın ne görüyorsunuz soruda? Bir tane sayı görüyoruz. 40 derece verilmiş. Ne diyoruz? 70'tir diyoruz. İkinci sorumuz 3-4-5 yayınlarının Geometri Soru Bankası'ndan. Görüyorsunuz yine bir açı sorusu. Bir tane sayı verilmiş 40. Ne diyoruz cevap? 70'tir diyoruz. Geçiyoruz bir sonraki taktiğimize. Bu taktiğimize diyoruz ki yine bir açı sorusunda sadece bir açı 70 derece olarak verilmişse cevap %80 40 derecedir diyoruz. Bu soru da acil yayınlarından bir soru. Yine açı sorusu. Bir tane sayı var, o da 70. Cevap kaç yapar? 40 yapar diyoruz. Bu soruda çıkmış çemberde soruların zor sorularından bir ÖSYM'nin sorduğu bir soru. Görüyorsunuz soruda bir tane sayı var 70. Cevap kaç yapar? Yine 40 yapar. Bu soru orijinal yayınlarından bir soru. Bakıyoruz yine soruya. Soruda bir tane sayı var arkadaşlar 40. Ne olması lazım cevabın? 70 olması lazım. Arıyoruz arkadaşlar. Cevap arkadaşlar bunun 55. Bazen demek ki tutmuyormuş arkadaşlar. Bu soruların gerçek çözümleri mutlaka ama mutlaka öğreniyorsunuz ve bunların çözümleri Dinamik Geometri YouTube kanalında olacak. Abone olmayı, takip etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar.